Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Dün çok derin bir düzeltme gördük. Bugün de baskının kripto para piyasasında devam ettiğini görüyoruz. Biz bu konuda, bu ihtimalle alakalı ne söylemiştik? Birazcık onu hatırlatacağım bugün sizlere arkadaşlar. Aynı zamanda buna aslında neyin sebep olduğunu da açıklamaya çalışacağım. Bundan sonraki süreçte nelere dikkat etmeliyiz, neler olmazsa olmaz onlardan da bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden içeriğime geçiyorum. Kripto para piyasa değerimizin yüzde on beş düştüğünü toplamda ve iki trilyon dolarlar seviyesine gerilediğini görüyoruz ki bu çok ciddi bir düşüş. Sadece Bitcoin ve Ethereum tarafına bile baktığımızda Bitcoin'den sadece yüz milyar dolarlık bir çıkış olduğunu, Ethereum'dan ise altmış yetmiş milyar dolarlık bir para çıkışı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Çok ciddi bir para çıkışı oldu. Çok ciddi satışlar kaydedildi piyasada. Şimdi birazcık teknik tablolar üzerinden değerlendirmemize devam edelim. Şimdi öncelikle Bitcoin'den başlayacağım arkadaşlar. Kısa hatırlatmalar yapacağım. Ne konuşmuştuk, ne beklemiştik, hangi konuda bizi hayal kırıklığına uğrattı, ondan bahsetmeye gayret edeceğim. Şöyle ki şurada bir alçalan trendimiz vardı. Mart'tan devam eden alçalan tepelerden kaynaklanan bu alçalan trendi biz kırdıktan sonra, yani altı Ağustos tarihinde en majör direnç olarak hatırlayacağınız üzere Fibonacci Golden Pocket'i konuşmuştuk. O da elli bir bin iki yüz elli iki bin üç yüz seviyelerine geliyordu. Dolayısıyla buranın kuvvetli bir direnç olacağını, problem yaratabileceğini ve bizi bir müddet altında tutacağını öngördüğümüzü ifade etmiştik. Ama dünden önceki kapanışta özellikle El Salvador haberinin de etkisiyle kapanış bu alanın üstünde olduğu için, günlük kapanışımız bu alanın üstünde olduğu için buranın artık destek vermesini beklediğimizi söylemiştik. Ama yine de ki ben dün videomu çekerken satış devam ediyordu. Buranın altına düşmemiş olsak da yine de problemli alan problem yaratmaya devam ediyor şeklinde ifade etmiştim. Dolayısıyla buranın zaten bir kuvvetli direnç olduğunu konuşmuştuk hatırlayacağınız üzere. Aynı zamanda burada elli bir bin iki yüzün altında bir günlük kapanışın, R S I'da da şu kırılmış olan alçalan trendin altında bir günlük kapanışa sebep olacağı için düzeltmenin devam edeceğini, ama burada izleyeceğimiz ilk alanın kırk dokuz bin üç yüz olduğunu söylemiştik ki kırk dokuz bin üç yüzden sonra izlediğim en kritik destek alanım olan kırk altı bin beş yüz kırk altı bin seviyesiydi. Bunun altında da kırk iki bin seviyeleri de. Bu tablolar zaten önceki videolarıma bakarsanız aynı alanlarda aynı çizgileri göreceksiniz. Ama ben çok fazla alanı bir videoda konuşmamaya gayret ediyorum. Hep kademe kademe gidiyorum ki akıl karışmasın diye. Açıkçası bu düzeltmenin ben en azından kırk dokuz bin üç yüz seviyelerinde bir tepkiyle karşılaşacağını düşünüyordum. O yüzden de güncelleme yapabileceğimi düşünüyordum. Ama Çok ekstrem boyutlarda bir düzeltmeye dönüştü. Bu bunun sebebi de arkadaşlar vadeli piyasalardı. Birazdan neden böyle dediğimi, neden böyle bir iddiada bulunduğumu da sizlere söyleyeceğim. Şimdi ama şu anda nereleri izleyeceğiz, nereler kritik? Şimdi birincisi dünkü kapanışımızı her şeye rağmen kırk altı bin beş yüz kırk altı bin seviyesinin üstünde yaptık. Altına iğneler atsak da. Bugünün kapanışına da daha on beş saat var. Her şey olabilir arkadaşlar. Birinci söylemek istediğim bu. İkinci söylemek istediğim, bu alanın üstünde kalabildiğimiz müddetçe aynı zamanda arkadaşlar şu trend göstergesi olan yirmi bir E M A ve elli beş E M A'nın da içinde kalacağımız için bana göre kısa vadede halen daha çok endişelenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ancak, ancak endişelenecek süreç nasıl başlar? Bir, kırk altı bin beş yüz kırk altı binin altında bir günlük kapanış gelirse o zaman arkadaşlar şurada kırk dört bin seviyelerine denk gelen, şöyle line olarak bakarsak daha net göreceğiz. kırk dört bin beş yüz seviyelerine denk gelen alanın altında bir günlük kapanış gelir ki aynı zamanda elli beş E M A'nın da altında geleceği için çok hızlı bir şekilde kırk iki bin bandını izleriz. Bu iki E M A'yı da kaybedip buradaki dibi de yitirmiş olacağımızdan dolayı risk faktörü artar. Şu anda ama E M A'ların ortasındayım ve kırk altı bin beş yüz kırk altı bin seviyesi altında günlük kapanış gelmediği için halen daha destek olarak çalışıyor. Dolayısıyla bugünün kapanışı ve belki yarının kapanışı gerçekten piyasanın yönü hakkında bize fikir verecek, onu söylemiş olayım. R S I'dan bahsetmişken evet, yükselen e, şey alçalan tepelerin oluşturduğu direnci kırmıştık. Orada bir fake out oluştu ama şu anda arkadaşlar bir trend hattı var ki önemsediğim. Şurada Mayıs'taki düşüşten beri gelen, Mayıs'taki düşüşte çok uzun bir süre yatay hareket ettik düşüşten sonra ama boğa momentumu sürekli artmıştı. Yani R S I'da sürekli bir yükselen tepeler yapmıştık. Şu anda bu düşüşte şurada kırk altı bin beş yüz seviyesinin ve elli beş E M A'nın savunulması durumunda bizi R S I'da en azından yükselen dipler trendinin üstünde tutacak ki bunun da oldukça önemli olduğunu düşünüyorum önümüzdeki günlerdeki kuvvetli toparlanma ihtimali açısından arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda en azından bu düşüşe rağmen bu alanları savunduğum için kısa vadede şu anda çok endişeleneceğim bir şey yok. Bu alanların yitirilmesiyle beraber tekrardan değerlendirmeme devam edeceğim. Haftalık kapanış üzerinden birazdan Bitcoin ile alakalı bir iki şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Ama öncesinde bir Ethereum'dan sizlere bahsetmek istiyorum.
Arkadaşlar Ethereum'da şurada üç bin beş yüz seviyesinde bir destek olduğunu konuşmuştuk ama Ethereum diğer altcoin'ler gibi Bitcoin'e göbekten bağlı olduğu için Bitcoin'de panik havasının artması tabii ki Ethereum'da da o paniği arttırdı. Şu anda Ethereum'da bu destek alanım biraz daha aşağıdaydı. Bir güncelleme yaptım şu dipten dolayı. Bu dip şuradaki dip seviyelerimle de paralellik gösterdiği için destek alanımı birazcık yukarıya çektim. Şu tepe alanına çektim. Alt kanadını da burayı desteklediği için. Dolayısıyla şu anda Ethereum'da destek alanı olarak izleyeceğim yer ki elli beş E M A ile de hemen hemen paralellik gösteriyor. üç bin ile iki bin sekiz yüz doksan, yani iki bin dokuz yüz ile üç bin seviyesi güncel desteğim olarak karşımda duruyor. Bitcoin toparlanırsa Ethereum'un, tekrar söylüyorum, daha kuvvetli toparlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunu sadece Ethereum özelinde de değil, onu da söyleyeyim. Yeter ki Ethereum'da şu E M A'larımı yitirmeyeyim ve şu destek alanımı yitirmeyeyim. Sadece Ethereum özelinde değil, bize piyasanın gösterdiği bir şey var ki dominans tarafında, ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar dün gün içinde en istemediğimiz senaryo oldu. Neydi o? Dün gün içinde Bitcoin kuvvetli düşerken dominans da çok kuvvetli bir şekilde arttı. Ama Bitcoin kırk altı bin beş yüz kırk altı bin seviyesinde destek bulduğu anda dominansın çok ciddi bir şekilde kapanışa kadar baskılandığını görüyoruz. Bugün de ben Bitcoin şu anda destek bulmaya çalışıyor. Bu desteğin devam etmesi durumunda aynı senaryonun bugün de gerçekleşeceğini düşünüyorum. O yüzden Ethereum'da ve diğer altcoin'lerde, özellikle majör altcoin'lerde Bitcoin'in kırk altı bin beş yüz kırk altı bin seviyesini tutması durumunda daha hızlı bir toparlanma bekliyorum. Onu da söylemiş olayım. Son olarak Bitcoin'in haftalık kapanışı üzerinden bir trend tahlili yapıyorum bildiğiniz üzere. yirmi haftalık hareketli ortalama ki şu anda kırk iki bin seviyelerine denk geliyor. yirmi haftalık hareketli ortalamanın, yani kırk iki binin üstünde haftalık mum kapattığımız müddetçe trendde bir değişiklik yok. Bu sadece bir düzeltme olarak kalacak benim gözümde. Arkadaşlar günlük tabloda bazı alanlar konuştum. Onları kısa vadeli hafta içi hareketler olarak düşünün. Endişeyi hafta içinde gerçekleşecek endişe olarak düşünün. Ama haftalık kapanış mesela böyle gelmesi durumunda ben endişelenecek bir şey görmeyeceğim. Trendde bir değişiklik görmeyeceğim arkadaşlar. Onu da sizlere söylemiş olayım. Dün hatırlayacağınız üzere korku ve açgözlülük endeksinde ekstrem açgözlülük seviyelerinde olmamız yetmiş dokuz seviyelerindeydi. Bunun bir risk teşkil ettiğini söylemiştim. Bir zaten Direnç alanı, e, beklediğimiz problemli bir alan demiştim. Bu alanda zaten böyle de açgözlülüğün artmış olması bir düzeltmeye e, dönüşebilir. Bu düzeltmede açıkçası daha yukarı hareketlere, daha yukarı hedeflere gitmek için gerekli bir şey demiştim. Ama şunu söylemek istiyorum ki yani ben kırk iki bin seviyelerine bir gün içinde gelecek bir düzeltme beklemiyordum. Peki buna ne sebep oldu? Buna çok net bir şekilde arkadaşlar piyasadaki açgözlülük sebep oldu. Yani ne demek istiyorum? Piyasada dün arkadaşlar üç milyar doların üstünde likidasyon gerçekleşti. Nerede? Vadeli piyasalarda, kaldıraçlı işlemlerde. Bu tip düşüşler veya bu tip sert yükselişler arkadaşlar genelde vadeli piyasalardaki likidasyonlarla oluyor. Long pozisyonlar artmıştı. Bu long pozisyonlar her kademede tasfiye edilerek düzeltme derinleşti. Ne yazık ki bu bir temel faktör olarak karşımıza çıkıyor. Teknik tabloya baktığımızda desteklerimizi görüyoruz. Ama ben en azından yani kırk altı bin kırk beş, kırk altı bin beş yüz seviyesinde tutunacak bir düzeltmenin, evet kapanış anlamında tutundu ama kırk iki binlere kadar iğne atacağını düşünmüyordum. Onun da sebebi buydu arkadaşlar. Çünkü bunu kanıtlayan bir şey daha var. Crypto Wizard paylaşmış. Göreceğiniz üzere şu morumsu mavimsi çizgiler arkadaşlar borsalara giren Bitcoin miktarını gösteriyor. Borsalara bu düzeltmede kısa vadeli bir alana bakıyoruz şu anda. Temmuz ortası ve e, bu vakte kadar olan alana bakıyoruz arkadaşlar. Borsalara hiç Bitcoin girmediğini görüyoruz. Yani bu spot bazlı bir düzeltme değildi. Bu balinaların borsalara Bitcoin yollamasıyla e, artık kar realize ettiği bir düzeltme değildi. Bu kademe kademe pozisyonların tasfiye olmasıyla derinleşen bir düzeltmeydi. Bu görselde bize bunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Hatta ve hatta şu detay var ki borsalara Bitcoin gitmedi ama borsalardan Bitcoin çıktı arkadaşlar. Yani bu dip seviye tekrardan uzun vadeli yatırımcı açısından daha e, olaya daha profesyonelce bakan yatırımcılar açısından bu dip e, alınarak bu alınan Bitcoin'ler borsalardan çekildi ve borsalardaki Bitcoin miktarı üç yılın en düşük seviyesine geriledi. Şöyle ki bu düzeltme ile alakalı geniş resme baktığımızda Bitcoin Rainbow Price Chart'tan birazcık bahsetmek istiyorum. Holger e, isimli Twitter kullanıcısı paylaşmış. Bundan önceki boğa döngülerinde hep kırmızı seviyelerden veya onun iki bin on üç iki bin on dörtte biraz daha üstünden e, bu nihai zirvelerin geldiğini görüyoruz. Şu anda arkadaşlar ne Mayıs'ta kırmızı seviyelere çıkmıştık. Buradan bir düşüş oldu. Şu anda ise tam olarak hodl alanında olduğumuzu, yani elinizde aldığınız Bitcoin'i tutun alanında olduğumuzu görüyoruz ki şöyle büyük resme baktığımızda dün yaşanan düzeltmenin sadece şuradaki hareketten ibaret olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şu an için An itibariyle endişelenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Neticede bir analist olarak gerçekçi durmanın geleceği tahmin etmekten ziyade olan üzerinden veya muhtemel olanları konuşmak üzerinden değerlendirme yapmak olduğuna inanıyorum. Evet, şu anda e, her bir şeyler başlamış olabilir ama o başlayan şeylerin, yani tekrardan işte yirmi binlere gidiyoruz, tekrardan on binlere gidiyoruz. Evet, şu anda bu başlamış olabilir ama şunu söylüyorum ki şu anda benim böyle düşünmemi sağlayacak bir veri elimde yok. Belki önümüzdeki günlerde olacak. Onu da sizlerle paylaşacağım. Haberler bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Coinbase'in de bir F U D yarattığı bildiğimiz bir gerçek. Çünkü Coinbase'in <clears throat> C E O'sunun Twitter'da yaptığı yirmi bir tweetlik bir açıklama vardı. Kapsam şu arkadaşlar. Armstrong, e, Coinbase'in C E O'su, kripto borsasının bu yılın başlarında S E C'ye, yani Amerika Borsa Komisyonu'na yaklaştığını ve icra organına U S D C stabil coin, kendilerinin stabil coinleri mevduatlarında yıllık yüzde dört getiri sağlamayı amaçlayan Coinbase Lend programı hakkında bilgi verdiğini açıkladı. Yani yılda, e, aynı vadeli mevduat gibi düşünün. Buraya U S D C'nizi yatırıyorsunuz, size bu şekilde bir faiz ödemesi yapıyor. Coinbase C E O'suna göre S E C firmaya borç verme programının herhangi bir açıklama yapmadan bir menkul kıymet olduğunu söyleyerek S E C bunun bir menkul kıymet olduğunu söylemiş ve hizmetin başlaması durumunda dava açmakla tehdit etmiş. Ama Armstrong'un sitemi şu yönde: evet, böyle bir tehdit var ama bunun neden olduğuna dair bir açıklama yok diyor. S E C buradaki, e, bürokratik gücünü elinde tutmaya çalışıyor. Önümüzdeki günlerde net bir tablo önümüze çıkacaktır. Kraken borsasının Avustralya'daki bulunan, e, C E O'su şöyle bir değerlendirme yapmış arkadaşlar. Şöyle ki bunun bir düzeltme olduğunu söylemiş. Öncelikle onu söyleyeyim. Bunun bir düzeltme olduğunu, arka planında da özellikle N F T piyasasında ve Ethereum ekosistemindeki şişme olduğunu söylemiş. Ona dayandırmış kendisi. E, aynı zamanda, e, bunun bir düzeltme olduğunu, bu düzeltmelerin de daha yeni zirvelere gitmek için gerekli olduğunu hatırlatmış. Tıpkı bizim söylediğimiz gibi. Ve şunu eklemiş, bunun El Salvador'un resmi Bitcoin aldığını açıklamasıyla aynı güne denk gelmesinin manidar olduğunu söylemiş. Gerçekten böyle olduğunu düşünmemek için de bir sebep yok. Belki tek sebep gerçekten beklediğimiz dirençten dönmüş olması olabilir. Ama bu kadar derinleşmesinin sebebi vadeli piyasalardaki likidasyonlar ve aynı zamanda bu manidarlığı değerlendirmek isteyen, e, spekülatörler olabilir. Kim bilir arkadaşlar. Son olarak Brezilya Merkez Bankası'nın yöneticisinin yaptığı şöyle bir açıklama var arkadaşlar. Çok konuşuldu bu. E, kripto varlıkların transferlerindeki gizliliğin bir opsiyon, bir seçim hakkı olmadığını söylemiş.
Yani bununla alakalı er veya geç bütün kripto varlık kullanıcılarının bunun bildirimini yapacağını söylemiş. Ee, açıkçası ben bir bilgi eksikliği olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle gizlilik coinlerinde nasıl böyle bir denetim yapacak? Yani insanların şahsi olarak böyle bir bildirimleri olmadan nasıl bir böyle bir kontrol yapacak? Önümüzdeki günler gösterecek. Ben açıkçası çok başarılı olabileceklerini düşünmüyorum. Bakalım zaman ne gösterecek. Bunu da söylüyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Bugün saat on beşte Chiliz emekçisi Hasan kardeşimizle beraber fan tokenler üzerine platformumuzda bir yayın yapacağız. Platforma hala üye olmadıysanız aşağıdaki linkten üye olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.